Merhaba arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle zeytinyağlı sarma yapacağız. Uzun zamandır yapmak istiyordum. Bugün size en pratik haliyle çektim. Hadi etsiz sarma tarifimizin malzemelerine geçelim. Sizi daha fazla bekletmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle kuru soğanlarımı rendeden geçiriyorum. Tabii siz dilerseniz robotunuzdan veya el yardımı ile ufak ufak doğrayabilirsiniz. Ben rendelemeyi tercih ettim. Evet, soğanlarımı rendeledikten sonra sarımsaklarımı rendeliyorum aynı şekilde. Ben üç adet büyük boy sarımsak rendeledim. Eğer sizinki daha ufaksa beş altı tane de yapabilirsiniz. Bu arada tarifimin olmazsa olmazı sarımsak, mutlaka kullanmanızı öneriyorum. Daha sonra iki adet domates rendesi. O daha önce yapmıştım arkadaşlar. Ve bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı da biber salçası ilave ettim. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberimi ilave ediyorum. Daha sonra bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da pul biber ilave ettim. Ve bir tatlı kaşığı sumak, bir tatlı kaşığı da nanemi de üzerine aldıktan sonra gördüğünüz gibi doğramış olduğum maydanozumu da üzerine ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ettim. Ve bir çay bardağı zeytinyağı ve sıvı yağ karışımı yağ da ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum gördüğünüz gibi. Ben öncelikle bu sosumu güzelce karıştırıyorum. Pirincimi daha sonra ilave ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir buçuk bardakta pirincimi ilave ettim. Daha önceden yıkayıp süzmüştüm arkadaşlar. Ben bol baharatlı, bol salçalı bir şekilde seviyorum sarmalarımı. Size de aynı şekilde gösteriyorum.
Bütün malzemelerimin birbirine geçmesi için güzelce gördüğünüz gibi karıştırıyorum. Daha sonra yapraklarımı daha önceden suda bekletmiştim arkadaşlar. O kısmını çekmedim. Eğer ki, e, tuzuna bakmak için yaprağımızın sapına bakıp tuzunun oranına bakabilirsiniz. Ben tuzumu ona göre kullandım çünkü. Gördüğünüz gibi sarmalarımı güzelce açtım bir tahtanın üzerine. Harcımı içine koyuyorum. Bu arada yaprağımızın damarlı kısmından sarıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi güzelce sardım. Bu arada arkadaşlar marifet kesinlikle ince sarmakta değil. Mutlaka lezzetinde. Size de aynı şekilde bunu tavsiye ediyorum. Eğer tarifimi birebir uygularsanız o lezzeti mutlaka yakalayacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi size bir kez daha göstereceğim nasıl sardığımı. Gördüğünüz gibi aynı şekilde hepsini sardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ta-, tencereme dizdim ve altını açıyorum. üç yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ilave ediyorum. Bunun püf noktası da sarmalarımın açılmayacak olması. Gerçi ben çok sıkı sardım ama yine de işimi garantiye alıyorum. Kalan iç harcımla da biraz kuru dolma doldurdum. Onu göstermiyorum arkadaşlar. Dolaptan çıkardığım sarmalar iç harcıma yetmediği için kuru dolmayı kullanmayı tercih ettim. Eğer siz de yaparsanız onu da sarmaların üzerine ben iki su bardağı kadar su ilave ettim arkadaşlar. Sonra üzerine küçük bir tabak koydum sabitlemek için, yani dağılmaması için arkadaşlar. Siz de aynı şekilde tabak koyarsınız. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar sarmalarım hazır. Gördüğünüz gibi hiç dağılma vesaire hiçbir şekilde olmadı. Siz de pişirirken mutlaka üzerine biraz hafiften sıvı yağ gezdirirsiniz. Mutlaka denemenizi de tavsiye ediyorum. İnanın çok pratik bir tarif. Deneyecek olan arkadaşlarıma da şimdiden afiyet olsun diyorum. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Sağlıcakla kalın.